Değerli kardeşlerim, 96. ayet bize neyi bildiriyor? Okuyalım. Tan attırıp sabahı çıkaran odur. Peki tan attırıp geceden gündüze geçiş bizim ne işimize yarıyor? İhtiyacımızı anlamak. Yani kör bakarsak bunu görmeyiz. Böyle olmasa ne yapardık diyemez. Bu halde ne yapardık? Ya Rabbi bize neler vermişsin? Onu tanımak var. Yarattığı eşyayı takip etmek var. Sabahı çıkaran odur. Evet, sabahleyin ne yapıyoruz? Kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz, işimize gidiyoruz, gündüzün koşuşturuyoruz. İşte bin bir türlü hal ve hareketlerimizi sergiliyoruz. Demek ki tan attırıp sabaha çıkaran odur deyince biz ne anlıyoruz? İhtiyaçlarımızı tanımlama yapıyoruz. İhtiyaç tanımlaması, gece istirahat tanımlaması olmasa ne yapardık? Uyku ihtiyaç. Evet, gece örtüyor her şeyin üzerini, yatın diyor. Açıyor her şeyin üzerini, kalkın diyor. Dikkat eder misiniz değerli kardeşlerim? Tabi bu kör bakanlara göre değildir. Düşünmeyi bilmeyenlere göre değil. Düşünce neyi geliştirir? İman düşünceyi geliştirir. Düşünen insan da kafayı yemez. İhtiyacımızı tanımak kafayı yemek mi? Odur geceyi dinlenme zamanı. Buyuralım. Geceyi dinlenme zamanı. Bak ihtiyacımızdan haber veriyor. Sade bizi yaratmamış, ihtiyacımızın tamamını tamamlamış. Güneş ile ayı da vakit ölçüsü yapmıştır. Zamandan haberimiz olmasa işe kaçta gideceğiz bilir miydik? Saatler ona göre yapıldı. Haftayı, günü, ayı, yılı, çağ bilir miydik? Bilmezdik. Öğretti. Yapmayla yine bırakmıyor, yaratmayla yine bırakmıyor, bir de öğreti veriyor. Ölçüsü yapmıştır. İşte bu o güçlü her şeyi bilenin takdiridir. Her şeyi düzenliyor, veriyor, ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Peki kimler ihtiyacımızı karşılardı? Gece uykumuzun ihtiyacını vermeseydi, gündüzün çalışma ihtiyacımızı güneşi, ayı dizayn etmeseydi, ay yol göstermeseydi, tarihleri belirlemeseydi, biz mi belirleyecektik? Biz mi belirleyecektik? Biz mi ayı, güneşi dizayn edecektik? İhtiyacımız ay, güneş, dur filan, kontak anahtarı kapatıyorum filan mı diyecektik? Kimin gücü yeter buna? İhtiyaçlarımızı karşılıyor. Bizi yaratmakla kalmıyor. Tüm ihtiyaçlarımızı veriyor. O halde ahirette ihtiyaçlarımızı tamamlamayacak diyebilir miyiz? İşte ahiret inancına sevk ediyor. Tabanında yatan mana, dünyada nasıl her ihtiyacınızı karşıladımsa diyor, ahirette aynısı, orada da ihtiyaçlarınızı karşılayacağım diyor. Düşünmez miyiz?
Düşünmez miyiz? Şükretmez miyiz? Daha bir basamak daha aşağı iniyoruz. Hemen karşımıza büyük levhayla şükür geliyor. Şükür ne demektir? Paylaşmaktır. İnfaktır, yardımlaşmadır. Şükür sıkıntılara. Efendim ben şükrediyorum işte. Rahat yiyip içtim miydi, yanüstü yattım mıydı falan şükür. Böyle bir şükür manası yok. Sıkıntı zamanlarında şükredeceğim. <laughs> Zor zamanlar.